YouTube katıl üyelerimizin dikkatine altı Kasım İstanbul altılı şablonumuzu yayınladık. Kupon bedeli yüz elli T L. altı Kasım Elazığ altılı şablonumuzu yayınladık. Kupon bedeli yüz yirmi T L. Katıl üyelerimiz istediği zaman izleyebilir. altı Kasım İstanbul Elazığ koşularına özel üç bankomuzu da herkese açık yayınladık. Banko üç nolu Lima Gökhan Kocakaya. Bu safkanı banko vermemizin üç nedeni var. Birinci nedeni son yarışında atın ilgileri takı değişikliği yapıp dil bağı takısı ilave edince safkan sert grupta çok farklı koşmuştu. Yine bu safkan dil bağı takısıyla start alacak. İkinci nedeni, normalde bu safkan ikincilikte, üçüncülükte takip edip sürpriz atan bir safkandı. Ama son yarışında koşunun liderliğini alıp koşuya tempo vermişti ve güzel bir üçüncülük yapmıştı. Bugün önde boş kalacak bu safkan ve temposunu bozacak bir safkan yok. Üçüncü nedeni de ise koşacak altı safkan içinde idman pistinde en iyi galobu bu safkan yaptı. bin metreyi bir nokta sıfır dokuz nokta üç rahat işinde tüm dikkatleri üzerine çekti. İşte bu nedenlerden dolayı üç nolu Lima Gökhan Kocakaya ile Banko. Banko üç nolu Light Flares Gökhan Kocakaya. Bu safkanı banko vermemizin üç nedeni var. Birinci nedeni, dersimizde çalışırken iki nolu Koç Aslan'ı banko vermeyi düşünüyordum. Son yarışı izlerken, yani videosunu izledim bu safkanın. Bariyer dibine daldı ve burada foul yedi ve dışa çıktı. Etkili sprintiyle üç nolu Light Flares'ı geçti. Ama o yarışta üç nolu Light Flares bütün koşunun yükünü çekti. Buna rağmen mücadeleden kopmadı ve benden tam not aldı. İkinci nedeni ise son yarışında bin beş yüz metre sentetikte koşuya tempo vermişti. E, ve bugün mesafe bin dört yüz metre kumda. Yani yüz metre, e, bu safkan mesafesi kısaldı. Bu da bu safkana olumlu yönde yansıyacaktır. Üçüncü nedeni ise idman pistinde adeta açık yarış atları gibi galop yapması. sekiz yüz metreyi kırk yedi nokta altı rahat işinde resmen uçtu bu safkan. İşte bu nedenlerden dolayı üç nolu Light Flares Gökhan Kocakaya ile banko.
Banko üç nolu Yıldıray Bey Ferit Yardımcı. Bu safkanı banko vermemizin üç nedeni var. Birinci nedeni son yarışında bu grubu geçmesi geçen hafta. Eğer süratli safkanlar bir nolu Recep'in oğlu ve dört nolu Polatay isimli safkanlardan biri koşmasaydı üç nolu Yıldıray Bey'i yarış severlerimize banko vermezdim. Çünkü son yarışında bir nolu Recep'in oğlu ve dört nolu Polatay birbirlerini önde yıprattılar. Ve üç nolu Yıldıray Bey viraj dönüldükten sonra etkili sprint ile koşuyu kazanmıştı. İkinci nedeni son yarışında atın ilgilileri takı değişikliği yaptı ve dil bağı takısı ilave ettiler bu safkana. Bu da bu safkana olumlu yansıdı. Üçüncü nedeni ise e, Ferit Yardımcı son yarışında yarışın diğer favorisi dört nolu Polatay'a binmişti. Polata'dan inmiş Ferit Yardımcı ve üç nolu Yıldıray Bey'i tercih etmiş. İşte bu nedenlerden dolayı üç nolu Yıldıray Bey Ferit Yardımcı'yla banko.